İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul Senin uygulaması vatandaşların verilerini İsrail merkezli şirkete mi aktarıyor? 2021 yılında yayınlanan bu uygulama toplu taşıma hizmetlerine erişim, belediye hizmetleri ve sosyal yardımlar gibi işlemler için kullanılıyor. Ancak toplu taşıma araçlarında sunulan ücretsiz Wi-Fi hizmetinden faydalanmak isteyenlerin bu uygulamayı indirmeye mecbur bırakılması veri gizliliği konusunda tartışmaları da beraberinde getirdi. AppsFlyer adlı takip yazılımının uygulama içinde 2000'den fazla iş ortağıyla veri paylaşımı yaptığı iddia ediliyor. Üstelik bu şirketin İsrail merkezli olması ise dikkatlerden kaçmadı. Kullanıcı verilerinin nasıl işlendiği ve kimlerle paylaşıldığı konusunda net bir bilgilendirme yapılmaması da vatandaşların kişisel verilerinin gizliliği konusunda endişeleri artırıyor. Üstelik İsrail merkezli bu şirketin daha önce kullanıcı verilerini izinsiz topladığı için ABD'de yargılanması da skandalın boyutunu daha da büyütüyor.